Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Kategori kategori ilerliyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı 600 adet hissenin tamamına yakınını haftada bir kez ne yapıyoruz? Analiz etmeye çalışıyoruz. Tabii her hisse başına böyle detaylı analiz yapmıyoruz. Sadece trendi takip ediyoruz. Yukarı yönlü mü, aşağı yönlü mü? Yön ne zaman tersine döner, ne zaman sat sinyali gelir, ne zaman sinyalimiz ala dönüşür. Bunlara bakıyoruz. Hemen başlayacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Ekranda gördüğünüz metnin tamamını da okumanızda fayda var arkadaşlar. Hemen nereden başlayalım? İlk hissemizin adı Kimteks Poliüretan. Evet, okuyabildik. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Uzunca bir dönemden beri, yani 2024 10. aydan beri arkadaşlar hissemiz yatayda seyrediyor. Ufak tefek yukarı aşağıya hareketler sergilemiş olması bir şeyi değiştirmemiş. Sadece alsat imkanı vermiş. Onun dışında yükseldiği yerden tekrardan aşağıya daha da dip bir seviye oluşturarak hissemiz ne yapmış? Aşağılara düşmüş maalesef. Yatırımcısı muhtemelen bayağı bir bunalmış durumda olmalı. Dedik, şu an hissemizin bulunduğu yer bir önceki dip noktasına yakın denilecek bir seviyede. Bir önceki dip seviyesi neymiş arkadaşlar? 16,25. Hem ikinci ayın 26'sı hem de 4. ayın 7'sine yakın bir yerdeyiz. Yatayda ilerliyoruz. Hissemiz bu seviyeden sonra ne yapabilir? Şöyle bir bakalım. Buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. 3. ayın 24'ünde hissemizin oluşturmuş olduğu dip seviyesi çok uzun bir zaman öncesinin fiyatına tekabül etmekte. 2022 yılının 10. ayının fiyatına geliyor arkadaşlar. Ve çok önemli dip seviyeleri vardı 2024 10. ayda veya 2023 5. ayda. Onların da altına düşmeyi başarmış. Yani bu hisse için bir seviye versek işte şuradan şöyle olursa böyle olur demeye şu an için gerek yok. Bu hissenin ilk önce bize bir güven vermesi lazım. O güveni verebilmesi için de arkadaşlar son oluşturmuş olduğu tepe noktası 20,60 oranının üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu ne zaman yaptı? O zaman biraz güven sağlayabilir ve yukarıya doğru yönelmiş emaresi ortaya çıkabilir. Onun dışında arkadaşlar yine yatayda yukarı aşağıya hareket etmeye devam edebilir. Şu anda da zaten kararsız bir pozisyonda duruyor. Geldik Kopol'a.
Yani Koza Polyester hissemize. Koza Polyester hissemizde de durum nedir? Bir önceki Kimteks hissemizdeki durumun benzeri de maalesef burada yaşanıyor. Buradaki durum biraz daha da vahim. Neden vahim? Bundan 10 gün kadar önce oluşturmuş olduğu dip seviyesi 4,38 hissenin hayatındaki nedir? En dip seviyesi. Yani geçmişe bakacak olursak bundan daha aşağıda bir seviye görünmüyor. Bundan sonra ne yapabilir? Elbette buradan artık yukarıya yönelebilir. Yukarıya yönelecek olursa arkadaşlar gidebileceği seviye daha önce 3 kere gittiği nokta olan 6,74 seviyesi olacaktır. Oraya kadar gidip tekrar aşağıya dönebilir veya onun üstünde bir gün kapanış yapacak olursa da daha da yükseklerde bir tepe oluşturabilir. Ama şu anda maalesef güven vermiyor hissemiz. Son sinyal nedir? Son sinyal al sinyali var. Ne zaman gelmiş? Nisan'ın 4'ünde gelmiş. Ondan sonra birkaç kere yeşil yakmış. Hatta bugün gayet hacimli bir yükseliş içerisinde gördüğü seviye 5.30'ları görmüş. Ama ne isteriz? Son dönemde oluşturmuş olduğu zirve noktası kaçmış? Yine 5.30'muş. Bugün de 5.30'u görmüş. 5.30'u görmesi önemli değil. 5.30'un üstünde gün kapanışı yapması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptığı zaman bir şeyler, bir umut ışığı doğabilir. Bunu yapmazsa halen kararsızlığını sürdürebilir veya daha da aşağılarda bir yeni dip seviyesi oluşturma ihtimali de var. Kopol, Koza Polyester hissemizin. Geldik bir diğer hissemize. Işık Plastik. Işık Plastik hissemize bakıyoruz arkadaşlar. Uzunca bir dönemden beri hissemiz ne yapmış? Şöyle bakalım. Yukarıya doğru bir hareket var. Hem de nasıl? Şöyle aşağı yukarı intizamlı bir hareket var arkadaşlar. İntizamla neyi kastediyoruz? Birinci zemin noktası. İşte burada ikinci zemin noktası. Üçüncü zemin noktası da bizim mavi çizgimize değmiş. Dördüncü zeminde de işte mavi çizgimize değiyor. Beşincisinde ise yine mavi çizgimize değiyor ama bu sefer uçları değil kalın mum kısımları değiyor. Bu anlamda bakacak olursak hissemizde zaten son 3 günden beri bir kırmızı yanma durumu var. Aşağı yöneliş bir oluşmuş, aşağı yönelmiş hissemiz. Şu anda 22.72'de.
Bir önceki günün dip seviyesinde altında bir dip seviyesi oluşturmuş ve bu hissemizin 21,75 seviyesine bir dokunmasını isteriz arkadaşlar. Ama yönü uzunca bir süreden beri hep yukarı olduğundan dolayı bu sefer 21,75'e dokunduktan sonra tekrar yukarı çıkmayabilir. Bunu kırıp aşağıya da düşebilir. Temkinli olmakta fayda var. Aşağıya düşerse arkadaşlar 20,52 veya 20,02 seviyelerine kadar da düşme ihtimali var hissemizin. Dedik. Bu şekilde kaydedelim. Hemen diğer hissemize geçelim. Sıradaki hissemizin adı Aksa imiş. Aksa'ya bakalım. Aksa'nın grafiğine baktığımız zaman ne görüyoruz? Yani oluşturmuş olduğu dip seviyeleri önemli. Hep aynı dip seviyesinde kalıyor. Onu kırıp altına düşemiyor. Yani 10,32'nin altına düşmemiş. Bu olumlu bir şey. Fakat son dönemlerde de hissemiz yeteri kadar yükseliş göstermiş. Nereden nereye? 2024 11. ayın başından 12. ayın sonuna kadar mesela hissemiz ne yapmış? Direkt 69 gün içerisinde %64 yükselmiş. Daha sonra bir düzeltme, tekrar yükseliş, tekrar düzeltme. Ne yapacaktır? Bu düzeltme bitmiş ise ki düzeltme bitmiş arkadaşlar, sonra yataya bağlamış. Bugün yarın hacimli bir yükselişle yukarıya tekrar yönelme ihtimali var hissemizin. Ama son sinyalimiz sat sinyali ve Mart'ın 11'inde gelmiş. O günden sonra hiç al sinyaline dönüşmemiş. Yani buradaki mavi ok buradaki mum çubuklarımızın altında belirmiyor. Hocam şurada belirmesi gerekmez miydi? Arkadaşlar biz 3 indikatör kullanıyoruz. 3 farklı indikatör. İşte buradaki olay şu. Yani buradan kastettiğimiz 3. ayın 25'inde zaten aşağıda kullandığımız birinci indikatör kırmızı çizgiden yeşile dönmüş. Bu indikatör bize bir al sinyali vermiş. Üstteki beyaz çizginin üstüne kalın yeşil mum çubuğumuzun çıkmış olması da bize bir al sinyali emaresi burada da veriyor. Birbirini onaylayan iki tane mekanizma var. Fakat üçüncü mekanizma, üçüncü indikatörümüz bu mavi ok burada belirmemiş. Neden belirmemiş? Bu indikatörümüz biraz daha garantili ilerlemek istemiş. Biraz daha hacim beklemiş. Yani kapanış seviyesi 11.40 yerine 11.70 olsaydı veya 11.80 olsaydı muhtemelen burada da mavi oku görmüş olacaktık. O da al sinyalini verecekti. Ama işte temkinli dedik ya, al sinyalini vermediği de iyi olmuş. Çünkü o tarihten sonra hafif bir hissemizde aşağıya düşme olmuş. Bugün yeşil yakmış olsa da hissemiz halen yatayda seyrediyor. Ne köy olmuş ne kasaba, artık bekleyeceğiz. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Daha sonra yine değerlendirebiliriz hissemizi dedik. Hemen Brisa'ya geçtik.
Brisa hissemizde son sinyalimiz ne zaman gelmiş? 3. ayın 19'unda sat sinyali geliyor. O tarihten sonra yukarı aşağıya hareketler sergilese de hissemiz yatayda duruyor arkadaşlar. Bugün çok yükselmiş, güzel, hacimli. Ondan sonra kendisini aşağıya salmış. Bundan sonrasında ne olacağını artık kendisi belirleyecek. Biz sat sinyali gördüğümüz zaman satarız. Al sinyali gördüğümüz zaman alırız. Mesela bakalım, burada bir al sinyali var. Nerede al sinyali geliyor? Aşağıdaki indikatörümüz diyor ki bize ikinci ayın 27'sinde diyor. İkinci ayın 27'sinde yine beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çıktığından dolayı diğer indikatörümüz de bize al diyor. Fakat mavi oklu indikatörümüz birkaç gün ne yapıyor? Daha bekliyor ki hacim biraz daha artsın, yukarıya biraz daha çıksın. O da sinyalini o zaman veriyor. Nihayetinde 3 indikatörümüzün vermiş olduğu sinyallerin hangisinde giriş yapıldıysa fark etmez. Yine de ondan sonra 5-6 gün, 7 gün hissemiz yukarı doğru gitmiş. Neyse, söz uzatmaya gerek yok. Hemen Goodyear'a geçelim. Goodyear hissemizde durum ne? Goodyear hissemizde bir yataylık durumu söz konusu. Sinyali ne zaman veriyor? Sinyal bize Mart'ın 26'sında geliyor al sinyali. O günden sonra çok hacimsiz de olsa yukarıya doğru bir gidişat var. Böyle dar bir açıyla. Yukarıya giderken en azından bir 17,39 seviyesine Goodyear hissemizin dokunmasını bekleriz. Oraya giderken 17,11'e dokunup tekrar aşağıya yönelme riski de bulunuyor. Onu da belirtelim. Niye de aşağıya dönme riski var diyoruz? Çünkü bundan bir hafta, iki hafta önce, yani ayın 24'ünde, 24 Mart'ta oluşturmuş olduğu dip seviyesi çok çok geçmişe dayanıyor arkadaşlar. 2023'ün 5. ayına tekabül etmekte. Bundan dolayı hani biz isterdik ki 2024 10. ayın ortasındaki dip seviyesinin altına düşmesini isterdik ama düşmüş. Bundan dolayı daha da düşme ihtimali var mı? Evet, 12,61 seviyesine bile düşme ihtimali var hissemizin. Dedik, Kordsa'ya geldik. Kordsa hissesinin grafiğini açtık. Grafik güzel mi? Bu hissemizde dip seviyesinin altında bir dip seviyesi daha oluşturmuş. Niyeti bozmuş arkadaşlar. Daha da aşağıya gidebilir mi? Gidebilir. En sonki tepe noktası olan 65,40 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapamazsa yönünü tekrar aşağıya çevirebilir. Ve son günlerde oluşturduğu dip noktası olan 52,74 seviyesinin de altına düşme riski bulunuyor Kordsa hissemizin. Dedik, Bahadır Kimya hissemize geçtik. Bahadır Kimya hissemizin grafiğini yaklaştırdığımız zaman ne görüyoruz?
Hissemizin oluşturmuş olduğu dip noktası geçmişteki bir dip noktasına tekabül etmekte. 2024 10. ayın. Sonrasında neler olmuş? Sonrasında arkadaşlar işte beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğumuzun çıktığı tarih Mart'ın 25'inde al sinyali geliyor. Fakat sonrasında hacimli yükselişleri göremiyoruz. Yatayda kalmış. Son iki gündür hacimli bir yükseliş var. Bugün dahil. Bugün kapattığı seviye önemli olacaktır. Bu arada saatlerimiz 15.43'ü gösteriyor. Daha aşağılara düşmez ise hissemizin hani yukarıya yönelme ve en azından 48,75 seviyesine dokunma ihtimali var arkadaşlar. Salı veya çarşamba günü diyelim ama ne bekliyoruz? Her zaman söylediğimiz gibi bir önceki tepe noktası olan 48,73'ün üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yükselişine devam etme ihtimali artıyor dedik ve diğer hissemiz Seyitler Kimya hissesinin grafiğini açtık. Burada bir tepe, iki tepe, üç tepe oluşmuş. Üçüncü tepenin oluşumu önceki iki tepenin üstünde mi kapanmış bakıyoruz. Yani üstünde kapanamamış maalesef. Şuradaki ince mumu alıyoruz. Buradaki kalın muma bakıyoruz. Kıyaslıyoruz arkadaşlar. 3,47'de kapanmış. Geçmesini istediğimiz yer ise 3,50'nin üstü. Bu yaşanmadığı için tekrardan hissemiz bu başlangıç seviyesi olan 2,72'ye kadar düşme riskine sahip. Ki zaten 6-7 günden beri de düşüş içerisinde. Sat sinyali ne zaman gelmiş? Sat sinyali arkadaşlar Nisan'ın 7'sinde gelmiş. Nisan'ın 7'sinde çıkmış olmanız gerekiyormuş bu hisseden, Seyitler Kimya hissesinden. Evet, halen kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmalarında fayda var arkadaşlar. Abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu yer alıyor. O katıl butonuna tıkladığınız zaman da oradaki seviyeleri inceleyebilirsiniz. Özellikle üyelere özel videolar başlığına bir göz atmanızda fayda var. Orada nokta atışı içerikler üretmeye çalışıyoruz sizler için. Hem finansal anlamda çok güçlü şirketlerin takibini yapıyoruz, grafiksel takibini. Bu hisseler ne yapıyor arkadaşlar? Cazip konuma geldiği zaman mesela buradaki görüldüğü gibi diyelim, hani düşmüş, başlangıç seviyesine kadar düşmüş ve daha sonra bir al sinyali vermiş. İşte sağlam bir finansal yapıya sahip diyelim, bilançosu sağlam ve yükselişe geçtiği anda biz sizleri bilgilendiriyoruz orada. Ve bundan dolayı oraya da katılabilirsiniz. Bunun dışında Telegram'da da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.